Selam arkadaşlar. Bugün Acer Nitro beş oyun bilgisayarının kutu açılışını yapacağız. Ee, bilgisayarımızın özellikleri kısaca şurada bulunmakta. Merak eden arkadaşlar şuradan da bakabilir. Ben gene kısaca bahsedeceğim. Ee, ürünümüzü internetten satın aldık. Ee, şimdi kutu açılışını yapacağız. Bakalım içinden ne var ne yok ne çıkacak. Sizinle birlikte ilk kez açıyorum. Umarım her şey yolundadır. Yolda başına bir şey gelmemiştir. Biz de e, endişeliyiz açıkçası. Korkarak aldık çünkü. Biliyorsunuz bizim e, kargo arkadaşlar konularda pek nazik değiller. Ama güveniyoruz kendilerine gene de. Açabilirsem tabii. Şuradanmış önce. Şöyle açtık. Bunu açtık. Hmm. Şuradan mı çıkartacağım? Ben bir ayağa kalktım. Şöyle çekebilirsiniz. İçinde şu neymiş? Önce şunu çıkartıyorum arkadaşlar. Muhtemelen şarj. Evet. Bu şarj kablosu. Bu da güç. Bunlar şarj. Bundan. Bunun ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Evet, bir dönüştürücü gibi bir şey. Bu da dursun. İnce hareketler bunlar. Beğendik. Ürünümüzü çıkarttık. Başka ne var içinde? Kitap, kitapçıkları var. Başka da bir şey yok. Bir Monster kadar olamamış. Yani insanın yanında bir çantasını falan gönderir. Buradan Acer Türkiye'ye söylüyoruz. Ama şey güzel. Ee, bu olaylar güzel. Ürünün sağlamlığı açısından güzel. Bir bez içerisinde. Evet. Oldukça şık bir aletmiş. Şimdi arkadaşlar bilgisayarın kısaca özelliklerinden size bahsedeyim. Ürünümüz e, Acer Nitro beş i beş işlemcili on ikinci nesil on iki bin beş yüz H e, on iki çekirdekli e, R T X üç bin elli Ti ekran kartı var. dört gigabayt e, dahili kendi hafızası var ekran kartının. E, ürün sekiz gigabayt RAM ile geliyor. Tabii biz bunu artıracağız. E, on altı veya otuz iki yapacağız. E, yüz kırk dört hertz ekran te-, tazeleme, e, oranı var.
E, ürün FreeDOS geliyor arkadaşlar. E, içerisinde e, Windows kurulu değil. Biz kuracağız. E, şimdilik aktaracaklarım bunlar. E, ürünün incelemesinde tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.